Hocam, sağlıklı bir insan saunaya girdiği zaman vücuda olumlu etkileri var. Peki kalp rahatsızlığı yaşayan, geçmişinde kalp hastalığı yaşamış birisi saunaya girdiğinde herhangi bir negatif etkisi olur mu?
Olabilir. Orada şuna dikkat etmek gerekiyor. Ee, sauna dediğim gibi orta dereceli bir egzersiz gibi aslında kalp hızını ve kan basıncını arttırabilir. Bu yüzden kesinlikle e, nasıl bir spor salonuna başlamadan önce bir kardiyoloğun görmesini öneriyorsak saunaya başlamadan önce de ben öneriyorum. Yani kafamıza göre saunaya girmememiz lazım. E, dikkat etmemiz gereken bazı özel kuralları vardır saunanın. Birincisi e, süreyi çok abartmamak gerekir. on beş dakika. Aslında burada kriter şu, hastadan hastaya değişir. Bunaldığı yerde çıkmayı bilmek lazım saunaya. Sauna öncesi bol su içmesi gerekir. Sıvı açığının olmaması gerekir. Saunadan çıktığı zaman da ani şok yaşatmamak gerekiyor vücuda. Yani soğuk duş, işte şok havuzu, bunları ben uygun bulmuyorum. Önce bir ılık suyla duş alıp yavaş yavaş soğumakta fayda var. Mümkünse bir on dakika dinlenip hani bir yerde uzanmakta fayda var. Dolayısıyla bunlar dikkat edeceğimiz temel şeyler. Alkolle birlikte kesinlikle saunaya girmememiz gerekiyor. Şimdi sauna her kalp hastasına iyi gelmeyebilir. Ee, hangi hasta grubu saunadan fayda görmez veya çok riskli olur? Yeni kalp krizi geçirmiş hastalar. Bunların en az bir, bir iki aylık iyileşme periyodu tamamlanmalı. Ee, veya hatta cid, hala ciddi göğüs ağrısı, angina dediğimiz durumu stabil olmayan hastalar. Ee, kalp yetmezliği ama hala ödemi, nefes darlığı olan, yani dekompanze dediğimiz stabil olmayan hastalar. Hipertansiyon, aslında tansiyona da çok faydalı sauna ama e, tansiyonunuz kontrol altında değilse saunaya girmemiz riskli olur. Önce onu kontrol altına almakta kesinlikle fayda var. Ciddi ritim bozukluğu olan hastalarımız, bunlara da uygun değil. Ciddi işte kapaklarında darlık, yetmezlik, efendim e, ciddi aort darlığı, ciddi mitral darlığı gibi e, kapaklarında ciddi sorun olan, kalp kası hastalığı olan hipertrofik kardiyomiyopati gibi bu hastalarda da sauna riskli olur, girmemelerinde fayda vardır. E, yine pulmoner hipertansiyonu, akciğer basıncı çok yüksek olan hastalar saunaya girmemeleri e, gerekir bu tür hastaların. Veya ani ritim bozukluğu, ailevi geçebilir bunların bazıları. İşte uzun Q T sendromu, kısa Q T, Brugada sendromu gibi, e, Wolff-Parkinson-White sendromu gibi genetik geçişli ritim bozukluğu olan hastaların da saunaya girmesi çok riskli olur. Kimler girebilir? İşte e, koroner arterinde plağı var. Stabil durumu, girebilir saunaya. E, stenti takılmış hasta stabil, hiçbir şikayeti yok, düzenli spor yapıyor, egzersiz yapıyor. Saunaya tabii ki girebilir, faydalanabilir.
E, hipertansiyon hastası ilaç ve yaşam tarzı değişikliğiyle şikayetleri kontrol altında, tansiyonu kontrol altında tabii ki saunadan fayda görebilir abartmadığı sürece. Kalp yetmezliği hastası stabil, ödemi yok, nefes darlığı yok, hiçbir şikayeti yok, ilaçlarını alıyor, kontrollü bir şekilde efendim saunaya girebilir. Dolayısıyla tekrar başladığım yere e, geri dönüyorum. Sauna çok faydalıdır ama kesinlikle belli dinamikleri olan ve doktor kontrolünde yapılması gereken bir aktivitedir.